Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MocyS. Bugün sizlere Ark Survival Evolved Mobile'de nasıl amber hilesi ve nasıl karakterinizi ve hayvanlarınızı max level yapmayı öğreteceğim. Bunun için Game Guardian'a ihtiyacımız olacak. Bunun nasıl indirildiğini daha önce öğretmiştim. Manage Save Data diyorum. Şunu delete diyorum. Zaten kaydetmiştim kendi dünyamı. İşte casual easy yapayım. İlk önce size 100 level yapmayı ve amber hilesini göstereceğim. Ben kendi dünyamda yaptığım için orada da size hayvan hilesini göstereceğim. Hayvanları max level yapmayı. Aslında daha önceden çekecektim videoyu ama üşendim. Hemen hızlıca şurada başlayalım. Daha fazla Ark videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin. Yani hoş kaç kişi izliyor ama neyse. Şimdi şöyle okey. Doğduk. İnşallah Raptor saldırmaz. Raptor saldırmadan önce hemen yapalım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi 0 amberimiz var. Game Guardian'a giriyoruz. Şu 3 noktaya basıyoruz ve aşağı doğru iniyoruz. Burada zaman azaltma diye bir şey var. Buna basıyoruz. Buraya 950 yazıyoruz. Buradaki zaman atlama panelini göster evet yapıyoruz ve tamam'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya bir şey geldi. Hemen Amber videosunu izlemeden önce yok, izleyelim. İlk önce izleyelim. Amber videosunu şöyle gelsin artık video. Sesi kapat. Oo, Fortnite. Hiç sevmem. Ben Battle Royale oyuncusu değilim aga. Çat. Ama adamlar güzel oynuyor. Hadi Unreal Engine'la yapılmış bir oyun Epic Games'in. Güzel oyun aslında, fizikleri falan. Evet. Şurada gördüğünüz gibi iki amberimiz var. Game Guardian'a giriyoruz. Şu arama yerine basıyoruz ve buraya 2 yazıyoruz. Buradan da auto aramayı seçiyoruz ve yeni arama diyoruz. O iki amberi bulacak. Bu işlemi iki kere daha yapacağız bundan sonra. Şimdi diyeceksiniz amber videosunu izlerim. Amber videosu gitti. O zaman atlama olayını bu yüzden yaptık. Şimdi o tuşa basacağız. Şu aramayı tamamlasın. Korona azaldı ya, güzel. İnşallah okullar da açılır da bir okula gideriz erkenden. Yasak da kalktı.
Hadi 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 hadi. Hadi. Sabahtan beri Ark oynuyorum. Telefonum o kadar ısındı ki. Telefon bu arada Oppo A9 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Amber videosunun süresi, yani süresini beklemek zorunda değiliz. Şu 15.50 yazıyor. Onun üstüne bir kere basıyoruz. Saving diyor ve tekrardan gördüğünüz gibi watch ad, yani reklam izle butonu tekrardan geliyor. Bir daha izleyelim. Ne gelecek bu sefer? Lan yine Fortnite. Bu nasıl reklamdır ya? Bak sevmiyorum dedim, inadına geldi biliyor musun? Aslında adblock da kurabilirdim veya reklamları engelleme şeyi de yapabilirdim. Ama gerek yok. 4 oldu gördüğünüz gibi amberimiz. Tekrardan Game Guardian'a giriyoruz. Buraya 4 yazıyoruz ve araya basıyoruz. Hemen bulsun. Bu arada bileşenleri, yani bulundu kısmını az sayıya indirmek için bunu yapıyoruz. Yoksa tekte yapabiliriz ama bazı oyun dosyalarını değiştirdiği için bir kere daha yapıyoruz bunu. Değiştirdiği için oyun bazen hata veriyor. Ne gelecek bu sefer? Lan yine mi Fortnite? Şaka gibisin ya. Bu arada buraları kesmeyeceğim. Olduğu gibi atacağım videoyu. Ya arkadaşım şaka mı yapıyorsun? Fortnite ha? Hemen çıkalım. 6 oldu. Buradan Game Guardian'ı açalım. Şuraya 6 yazalım. 6 yazalım ve arayalım. 6. Ha, bulmuş. Olsun. Neyse. Şurada kalem ikonuna basalım. Bu veriyi değiştirecek ve The World'u seçelim. Evet. Buraya sınırsız şekilde amber yazabilirsiniz. Buraya dondura basacağız arkadaşlar. Burada neyse. Bunları geçin. Dondura basıyoruz. Evet diyoruz. Fazla yapmışız. Gaza geldik. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Bir hata yaptım. Kesinlikle bir hata yaptım. Double'da mıydı lan? Yo yo. Double mıydı? Dondur. Şunu. Tık. Ha, bir kere daha yapalım. Hadi bol keseden amber.
Lan bu ne? Döneceğim mi kardeş? Siz ters izleyelim. O da olur. Yani bana şu an ters geliyor. Evet, 15 saniye 15 saniye bekliyoruz. O sırada oynayalım. <laughs> Onu ne avradım. Öf. Öf. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Geçtik. Şuradan çık ya. Salak salak. Neyse. 8 oldu. Bir daha deneyelim. Kesin bir yerde hata yaptım. Şuraya 8 ara. E hacı. Bir daha yapalım. The word. Şuraya 9 9 9 9. Here. Şuraya evet diyelim. Evet, gördüğünüz gibi Amber hilemiz oldu. Şimdi benim adım Joe değil MocyS ama neyse. Şunu 3 noktaya basıp hayır'a basalım. Tamam basalım. Şu şey gitsin. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Yalan olmadığını. Kaç bu? 999.999 amberimiz var. Şuradan mesela more buffs. Hemen leg day mesela. Hop aldım gördüğünüz gibi. Şunların hepsini alabiliyorum. Amberle satılan her şeyi alabiliyorsunuz. Ve amberim azalmadı. Garip. Gördüğünüz gibi bufflar geldi. Evet. Sonra 100 level olmayı göstereceğim şimdi. XP'ye bakın arkadaşlar, 7. 50'de 7 yazıyor değil mi? Buraya geliyoruz. Buradan oyunu yavaşlatıyoruz. Bir kere basıyoruz. Arama yerine geliyoruz ve buraya 7 diyoruz ve yeni aramaya basıyoruz. Auto'dayken. Ki XP'mizi bulsun. Şimdi XP atlamamız gerekecek. O yüzden etrafta Dodo falan öldürmem gerekecek. Kötü olacak ama az. Arkadaşlar şu XP 8 olursa olmuyor. Yani o kadar zamanı yavaşlattım. Neyse. Şu 8'i bir aratalım. Böyle çok gıcık oluyorum. %87'de falan şuralara geliyor. Bir anda böyle 9 oluyor. Böyle kafa atasım geliyor telefona. Çok garip ya. Havalar çok sıcak. Bak. Bak demedim mi? 9 oldu. 002 yap. Delirtme beni.
Sonra hata veriyor. Oyundan atıyor. Sövüyorum anasını. Lütfen XP atlama. Lütfen. Hadi. Hadi daha hızlı olabilirsin, inanıyorum. Hadi. Video kaç dakika oldu bu arada? Ha, daha 9 dakika 14 saniye. Güzel. 10 olursam var ya öyle ini ini neyse. Bu arada ilk defa videoda bu kadar doğal davranıyorum. Bir garip hissettim. Hadi. Okey. 2 milyon sonuç bulduğun için teşekkür ederim. Şuradan oyunu hızlandırayım. Bakalım. 9 için tamam. Şimdi oyunu biraz hızlandıralım. 10 oldu. Dur. Ben yanlışa bastık. Oyundan mı attın? Oyundan attım. Oluyor bazen böyle. Leng kasma. Bir de ben Parallel Space'le girdiğim için aşırı ısınıyor, aşırı kasıyor. Nedenini bilmiyorum. Ark da çok büyük bir oyun hani. Belki ondandır. Eğer yaptıklarım boşa giderse söverim. Niye? Gittin ge. Hadi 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 hadi. Ya iptal. Play Ark. Hadi. O kadar ıkındım level gelmemesi için. Hadi. Lütfen, lütfen XP 10'da kalmış olsun. Yoksa videoyu baştan çekeceğim. Ve hoş bir şey değil bu. Bakıyorum. Ey. Tamam. Amber duruyor. Ah, 6. Dur ya şunu. Şunu şöyle en düşüğe alın arkadaşlar. 6. Şuraya 6 yazar mısın canım? Evet. Lütfen artık. Çok sinir bozucu bir şey ya. Bak 7 olursam var. Eyvallah. 7 olursam var ya. Bekliyoruz. Videoyu da uzun yapmak istedim, bilmiyorum. Kesmeyeceğim. Yok, kesmeyeceğim. Hatta video düzenleme programı bile yüklemedim. O yüzden olduğu gibi atacağım. Ve telefonumda biraz dinlensin ya.
Hadi. Daha hayvanlara X patlatacağım ya. Art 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 art. 7 ol. 7 veya 8 ol. Hadi benim için. Hadi. Biz bir aileyiz. Yapabilirsin. 7 oldu. Şöyle hızlı düşür. Zınk zınk zınk. Düşürdün ha. İyi. 7 mi? Şuraya geliyorsun. 7. Ara. Bak bu biraz daha hızlı oluyor. Şimdi bir daha hızlandıracağız. Bir daha düşüreceğiz. Bas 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 bas. Hadi yapabilirsin. Hadi. Heh, 8. Düşür düşür düşür. Ha böyle biraz ıkınacağız ama 8. Her şey Ark için. 8. Buldum ha. 156. Bir kere daha mı yapsak? Yemedi. Bir kere daha yapalım. Ya mantığı anlamışsınızdır. Hızlandır. XP'nin artmasını bekle. Hadi 9. Güzel. Allah'tan fail olmuyoruz ya. Bunu dedim kesin olacağız biliyor musun? Daha durduracağım mı? Oo. Daha gidiyormuş, hiç bulaşmayayım. Aman. 9. Abi. Ha. İyi. Tamam, şuraya gelelim. Float'a basalım. Buraya 9 9 9 9 yazalım. Evet diyelim. Sanki bir olmadı gibi. Bir daha deneyelim. Hop. Yok. Bir kere daha deneyelim. Ha oldu. Lan. Oyunu yavaşlattık ya, ben de diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar XP'miz yazdığımız sayı kadar oldu. Şunu. Evet. Level up'a bakalım. Gördüğünüz gibi 96 mı? Neyse onu siz halledersiniz. Yani şuradan level'ları full cana vereceğim. Nedeni bilmiyorum. Ha şey de yapabilirsiniz. Onu geç. Şimdi buradan çıkıyorum. Leave Ark.
Kendi dünyama gireceğim ve size hayvan XP arttırmasını göstereceğim. Bir sonraki videoda da şey göstereceğim. Statları arttırmayı. Aslında şimdi de gösterebilirdim de üşendim. Bir sonraki video. Attım mı oyundan? Hey. Atmadın değil mi? Hemşerim. Şş. Heh, yok. Güzel güzel. Manage save data. Şunu sil. Şunu sileceğim mi? Tamam. Restore. Exit. Play single player. Şimdi Pelagornis mi? Ichthyosaurus mu? Pelagornis ya. Pelagornis candır. 90 level bir tane eğittim. İlk eğittiğim hayvanlardan. Bir tane Pitara, bir tane Ankylo, bir de Pelo ve Ichthyo'yu eğittim. Hepsi de arka arkaya geldi zaten ya. Dördünü de aynı anda buldum. Herbivore adasında. Oyun hızlı yükleyen. Haydi. Haydi oyun. Hey, okey. O öyle. Tamam. Şimdi buraya geliyoruz. İlk önce yavaşlatacağız. XP'si 25. Aramaya geliyoruz. Buraya 25 yazıyoruz. Yeni arama diyoruz. Bu arada ben hiç Türkçe kaynak bulmadım bu Amber videosu, hile videosu, yani XP hilesi videosu konusunda hiçbir kaynak görmediğim için ben atıyorum. Neden? Çünkü ben istedim yani. Ama 25 yazdık. Ben böyle fazla sorgulayınca kafa yanıyor. Kafa zaten yandı ya. Oğlum 3 aydır karantinadayız. Bırak yansın yani. Evet. Heh. 25 arattık. Hızlandır. Ben bunda dust kullanmak istiyorum. Zınk. 75. İndir indir indir. Peki. Buraya geliyoruz. Şuraya basıyoruz. 75'i araya basıyoruz. Zaten az bulacak. Geriye geliyoruz. Şuradan hızlandıralım. Şu dust'ı da yedirelim.
Düşür. Aa, 76 oldu. Güzel. 76 iyidir. Şuraya basıyoruz. 76 diyor. 76 diyoruz. Araya basıyoruz. İki tane çıktı zaten. Kalemin üstüne basıyoruz. Buraya geliyoruz. İlk önce dondur. Buraya basıyoruz. 9999 diyoruz. Bir tane. Okey. Ve gördüğünüz gibi XP'si fullendi. Basılı tut, kapat. Okey. Buraya gelelim. 66 XP verdi. Buradan istediğimi vereceğim zaten. Şuradan oyunu kaydedeyim. Okey. Böyleydi. Yani Pitara eğittim. 260 level. Bir de Anki'ye eğittim. Yok, kaç level'dı? 160 pardon. Bir de Ichthyosaurus 290 eğittim. Şuraya. Ichthyosaurus. Ne yapıyorsun reis? 245. Bunun da hilesini şöyle lan kay. Peki şuna da kolları giydirdik. Hadi bunun da hilesini yapalım. Hoş oluyor ya böyle hileli oynayınca. 245 yeni arama. Burası biraz bekletiyor. Ama sonradan çat çat diye hızlanıyorsun. Videoyu da 20 dakika yaptım biliyor musun? Burayı kessem mi kesmesem mi? Genelde hep boş konuştum ama hep bekleme yerleri, o yüzden. Ama kesme kesme 20 dakikalık video yükleyeyim. He, kimse izlemeyecek ama yükleyeyim. Bu arada arkadaşlar beğeni baba... Ya şaka şaka. O kadar düşmedik ya beğenip abone istemek için. Ha, yükselmedik de düşmedik. Neyse. 90, 91, 92, 93 hadi. Hadi başarabilirsin. Okey. Bunu soruçladık. Hızlandır. Keşke Potent Dust'ı alsaydım. 46 oldu. Haydi. O 1200 fazla oldu. 300 yapmış. 46. Düşür düşür düşür. Ben güvenmedim de neyse. 46. Evet. Bu biraz daha hızlı oluyor. Hemen biraz daha arttıralım. 247 olsun.
Hadi yapabilirsin. 247 güzel. 247 tekrardan ara diyoruz. İki tane çıktı. Buraya basıyoruz. Buraya ilk önce dondura basalım. Sonra buraya basalım. 9 9 9 9 9. Oldu tam. Şöyle hızlandır. Okey. Basılı tut kapat. Ve gördüğünüz gibi buna da 62 level gibi bir şey geldi. Buradan istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Ve benden bu kadardı. Bir sonraki videoda dediğim gibi statları şöyle göstereyim. Şu statları ayarlamayı göstereceğim ama öldükten sonra gidiyor zaten, videoda açıklayacağım. Yani böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.